Merhaba arkadaşlar, bugün elimde fiyat performans açısından öne çıkan oldukça dikkat çekici bir model var. Samsung Galaxy A36 5G. Önce isterseniz kutu içeriğini inceleyelim, ardından tasarım ve teknik detaylara geçelim istiyorum. Burada bizi bir sim iğnesi karşıladı. Başka bir şey var mı içinde bakalım. İçinden şarj kablosu çıktı. Type-C bir şarj kablosu. Fakat kötü haber şu ki şarj cihazı yok maalesef. Şarj cihazı çıkmaması beni şaşırttı açıkçası. Ben şarj cihazı çıkar diye bekliyordum. Burada kılavuzları çıkıyor. Başka da bir şey yok. Şimdi hemen telefonu elime alıyorum. Telefon oldukça şık görünüyor. Siyah renk elimde. Arka tarafta da bir cam yüzey var. Plastik değil, cam bir yüzey var burada. Ekran kasa oranı gayet güzel görünüyor. Kenarları da plastik malzemeden yapılmış. Arkada üçlü kameramızı görüyoruz. Burada bir flaşımız var. İsterseniz hemen bir kurulumunu hızlıca yapalım. Hemen tarihimizi ayarlayalım. Bugün 18 Eylül Perşembe, saatimiz 00 gösteriyor. Evet, çok hızlı bir kurulum oldu. Telefon hemen açıldı. Şu an telefon kullanılabilir halde. Şu an %51 şarjımız var. Telefon ekran görüntüsü gayet güzel. Akıcı bir görüntüsü var. Geçişler gayet yumuşak. Uygulama açılışları gayet hızlı. Evet, telefonun genel görünümünü ben beğendim. Gayet şık, sade bir telefon. Sadece eleştirebileceğim bir nokta var. Burada kamera çıkıntısı çok fazla olduğu için koyduğunuz zaman masada şu hareket olabiliyor. Yani düz durmuyor. Çok problem mi? Hayır, bence değil. Zaten bu telefon kılıfla kullanılacağı için böyle bir problem de sanmıyorum ki olsun. Şimdi bu telefonun özelliklerine gelecek olursak Galaxy A36'yı 4 farklı renkte satın alabiliyorsunuz. Bunun gibi siyah, lila rengi, açık yeşil ve beyaza yakın bir açık gri renklerinde seçenekler mevcut. Önce ekranla başlayalım. 6,7 inç büyüklüğünde Full HD Plus Super AMOLED bir ekran sunuyor. Daha çok üst segment telefonlarda görmeye alışkın olduğumuz 120 Hz yenileme hızını Orta segmentte görmek de gerçekten güzel. Bu sayede akıcı bir ekran deneyimi yaşıyorsunuz. Ekran parlaklığı 1200 nite kadar çıkabiliyor. Böylece dışarıda güneş varken de rahatlıkla ekranı görebiliyorsunuz. Galaxy A36 IP67 ile toza ve suya dayanıklı olarak üretilmiş. Ön yüzeyde de Gorilla Glass Victus Plus kullanılmış. Hatta arka yüzeyde de aynı camı kullanarak daha dayanıklı bir kasa elde etmişler. İşlemci tarafında Snapdragon 6 Gen 3 kullanılmış. Bu işlemci 8 çekirdekli olarak geliyor ve bu sayede birden fazla iş yaparken telefon fazla yorulmuyor. Normalde orta segment telefonlarda çok rastlamadığımız bir özellik olan Vapor Chamber adı verilen bir soğutma sistemi bulunuyor. Bu soğutma sistemi telefonun içindeki ısıyı daha geniş bir yüzeye yayarak ısının dağıtılmasını sağlıyor. Bu sayede işlemci yoğun çalıştığında, yani uzun süreli video çekerken ya da oyun oynarken telefon daha az ısınacak ve performansı daha stabil kalacaktır. Bu arada benim elimdeki model 256 GB'lık model ve 8 GB RAM ile birlikte geliyor. Şimdi gelelim kameralarına. Bakalım bize neler sunuyor. Arka tarafta üçlü bir kamera görüyoruz. Ana kamera, geniş açılı ve makro çekim kamerası yer alıyor. Geniş açılı ana kamera 50 megapiksellik yüksek bir çekim kalitesi sunuyor. Ultra geniş açıda bu kalite biraz düşüyor ve 8 megapiksel olarak yer verilmiş. Makro çekim tarafında ise 5 megapiksellik bir kamera mevcut. Geniş açılı ana kamerada optik görüntü sabitleyici de var. Bu sayede titreşimsiz görüntüler çekebilmek çok daha kolay oluyor. Yürürken ya da düşük ışıkta fotoğraf çekmek istediğinizde eliniz titrerse optik sabitleme sayesinde daha sorunsuz fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu özellik daha çok sürekli yürüyerek video çekenlerin çok çok daha işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Gerçekten artık her telefonda olması gereken bir özellik bence.
50 megapiksellik arka kamera ile çektiğim görüntülerin oldukça net ve keskin olduğunu görüyoruz. Renkler gerçeğe yakın. Renkle çok fazla oynamıyor telefon. Yani aşağı yukarı ne görüyorsa onu çekiyor. Yani yine bu segmentte bence kamerası da oldukça yeterli. Ben sizi mutlu edeceğini düşünüyorum.
Video demişken ana kamera ile 4K 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bu değerler aslında gayet yeterli ama yine de keşke 60 FPS seçeneği olsaydı demeden geçemeyeceğim. Daha akıcı ve yumuşak görüntüler görmek isterdim açıkçası. Tabi burada devreye optik görüntü sabitleyici giriyor. Titreşimleri büyük oranda kompanze ediyor ve elde çekimleri oldukça stabil hale getiriyor. Yine de 60 FPS'in sunduğu akıcılığı aramadım desem doğru olmaz. Bunun yanında cihaz 240 FPS ağır çekim yapabiliyor. Ancak sadece HD çözünürlükte yapabiliyor bunu. Günümüzde HD çok yüksek bir kalite sayılmaz ama eğlencelik videolar için oldukça işlevsel. Örneğin basket oynayan birini ağır çekimde çektiğinizde keyifli görüntüler elde edebilirsiniz. Arka kameradan bu kadardı şimdi. Ön kameraya kısaca bakalım.
Ön kamera 12 megapiksel çözünürlükte. Bu segmentte gayet yeterli diyebilirim. Şimdi ön kamera çektiğimiz fotoğrafa baktığımda önden ışık aldığında hiç fena çekmiyor. Sadece netlikte çok az bir problem görüyorum. Yani özellikle karanlık çekimlerde bu performans daha da düşüyor. Ama aydınlık çekimlerde herhangi bir problem görünmüyor.
4K 30 FPS video kaydı destekliyor. Yani vlog çekerken çözünürlükten ödün vermek zorunda kalmıyorsunuz. Ama ön kamerada otomatik odaklama maalesef yok. Bu yüzden mesafeyi sabit tutmanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şu an ön kamera ile 4K 30 FPS kayıt yapıyorum. Şu an dışarıdayım. Hem biraz rüzgar sesi var hem de yoldan geçen arabaların sesini duyuyorsunuz. Görüntü kalitesi böyle. Bence ön kamera olarak gayet iyi. Sesi nasıl alıyor bilmiyorum. Bunu muhtemelen montaj sırasında göreceğim. Şöyle ışığa doğru döndüğümde gayet net olduğunu görüyorsunuz. Mesela şimdi arkamdan bir araba geçecek. Geçtiği anda hala sesim ne kadar net geliyor bilmiyorum. Göreceğiz.
Bu kadar özelliği kullandık ettik ama bataryamız nasıl bir bakalım. Galaxy A36 5000 mAh'lik bir bataryaya sahip. Bence gayet yeterli büyüklükte bir batarya bu. Samsung bu telefon için 29 saate kadar video izleme süresi ölçmüş. Yine bence çok makul bir değer. 45 wattlıkta hızlı şarj desteği sunması yaklaşık yarım saatte sıfırdan %50'ye çıkabileceğini gösteriyor. Yani bu telefonun batarya konusunda sizi üzeceğini pek sanmıyorum.
Samsung Galaxy A36 Android 15 ile geliyor.
Ve Samsung 6 yıl boyunca güncelleme sözü veriyor. 6 nesile kadar işletim sistemi güncellemesi ve 6 yıla kadar da güvenlik güncelleştirmesini sağlayacağını taahhüt ediyor. Bu da cihazınızın faydalı ömrü boyunca güncel kalacağını garanti etmiş oluyor. Son olarak isminden de anlaşılacağı gibi henüz ülkemizde olmasa da telefonda 5G desteği sunuluyor. Parmak izi okuyucu ve çift sim gibi genel özellikler de mevcut. Ama herhangi bir SD kart girişi bulunmuyor. Yani depolamayı genişletemiyorsunuz.
A36 5G, Samsung'un Awesome Intelligence adı verilen yapay zeka destekli araçlarını orta seviye segmentine getiriyor. Circle to Search dediği ekran içinde hızlı arama, fotoğraf düzenleme ve obje silme, filtre oluşturma ve özel filtre uygulamalar, ön kamerada HDR ve çekim sahneleri oluşturma ve müzik tanıma sahnesiyle beraber sizin için yapay zeka araçlarını kullanmayı sağlıyor. Yani sadece bir akıllı telefon değil, akıllı telefon artı yapay zeka destekli bir deneyim sunuyor. Öyle ki sunduğu akıllı özelliklerle amiral gemisi modellere göz kırparken ulaşılabilir fiyatıyla da kendini öne çıkarıyor.
Evet arkadaşlar, Samsung Galaxy A36 5G modeli ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadardı. Benim yorumum orta segmentte fiyat performans açısından kesinlikle tercih edilebilecek bir telefon. Bence fiyatının da karşılığını veriyor. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.